Şimdi sevgilim, sevgili izleyiciler, sıra geldi haberlere. Haberler stüdyosu hazır mı? O zaman mikrofon sunucumuzda. Seni dinliyoruz.
Sayın seyirciler, şimdi haberlerimizi size sunmaktayım. Pazartesi günü karneler dağıtılacak. Bütün çocuklara e, bütün çocuklara mutluluk dilerim. İyi tatiller.
Biz de sana mutluluk diliyoruz. Hepinize iyi tatiller diliyoruz. Karneler, karneler beş pekilerle dolu mu? Kimler beş alacak? Oo, harikasınız, harikasınız hepiniz. Bir alkış. Bütün, bütün bir yıl boyunca kahrımızı çeken öğretmenlerimize kucak dolusu bir öpücük yollayalım mı? Hadi öğretmenlerimize, müdürlerimize, yöneticilerimize, yönetici yardımcılarımıza bir el sallayalım. Kocaman öpelim onları. Öğretmenlerimizi çok seviyoruz değil mi? Harikasınız. Peki haberler devam ediyor.
İkinci ikinci e, haberimize geçiyoruz. Ma, e, yaz mevsimine rağmen hala yağmurlar yağıyor. E, bu nedenle e, çok kötü bir haber.
Evet, gerçekten de çocuklar. Hala hani yaz geldi, yaz geldi, yaz geldi diyoruz ama zaten baharı görmeden yaza girdik. Hala bazı yerlerde yağmurlar yağıyor, seller akıyor. Bakın sunucumuz bize ne söyleyecek? Söyle bakalım. Yağmur yağıyor. Hadi söyle.
Yağmur ya yağmur yağıyor, seller akıyor, komşu kızı camdan akıyor.
Bak. Siz böyle bir sunucu gördünüz mü? Haberlerde yağmur yağıyor şarkısını söyle. O zaman biz ona eşlik edelim. Hadi. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, cezı camdan bakıyor.
Alkışlayalım. Böyle bir haber merkezi dostlar başına. Böyle bir haber sunucusu dostlar başına. Peki bir başka habere geçelim.
Üçüncü haberimize geçiyoruz. Bizim çocuklar Barış Barış abimizin programına katılacak. Onlara selamlarımı yolluyorum.
Oo, kocaman alkış. Kocaman alkış. Evet, bizim çocuklar bu hafta Barışcan'ın konuğu. Sevgili çocuklar, iyi ki geldiniz. Haber stüdyomuzda e, bizi ağırlayan sunucumuza, değerli sunucumuza kocaman bir alkış. Çok teşekkür ediyorum.